Merhaba arkadaşlar. K P S S Coğrafya Tahmin Denemeleri beşincisiyle devam ediyoruz ki bu denemelerin P D F'lerine açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Evet. Yüz ölçümü ülkemizden büyük tek komşumuz. Meriç Nehri'nin aramızda sınır oluşturduğu komşumuz. En fazla ihracat yaptığımız komşumuz. Aramızda Kapıkule sınır kapısının bulunduğu komşumuz. Yukarıdaki verilen özellikler komşularımızla eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır? Yüz ölçümü ülkemizden büyük tek komşumuz. Yine nüfusu bizden daha fazla olan komşumuz İran olarak dikkate alınabilir. Meriç Nehri'nin aramızda sınır oluşturduğu komşumuz Yunanistan olarak dikkate alınmaktadır. En fazla ihracat yaptığımız ülke komşularımız içerisinde, tabii komşumuz diyoruz, biz komşularımızı burada kıyaslıyoruz. Bu Irak. Aramızda Kapıkule sınır kapısının bulunduğu komşumuz da Bulgaristan olmakta. Ki burada dışarıda kalan Suriye, yani B şıkkı doğru cevabımız oldu. Ki sınır uzunluğu bakımından en uzun. E, ya da baktığımızda özellikle en son çizilen sınırımız yine Suriye ile ve birçok sınır kapısının bulunduğu komşumuz özellikleriyle verilebilirdi. Ama yukarıda verilmemiş, eşleştirme yaptığımızda dışarıda kaldı. Evet, ikinci sorumuzda ovalar tarım bakımından önemli bir jeomorfolojik birimdir. Ülkemizin en büyük ovası olan Konya için doğru bir bilgi değildir. KOP Konya Ovaları projesi ile birlikte obruk oluşumunda azalma görülecektir. Neden? Çünkü obruk oluşumları yeraltı suyunun bilinçsizce kullanılması sonucu da artabiliyor. Neden dersek, özellikle yer altındaki boşluklar ne oluyor? Suyun çekilmesiyle birlikte o boşluklardaki su e, tabii ki alındığı için orada üst kısmı taşıyamayarak o boşluk çöküyor ve obruk oluşuyor. Ki bu bilinçsiz su kullanımıyla da alakalı olduğu için KOP'la birlikte özellikle yeraltı sularına değil de daha çok burada KOP'tan gelen ya da KOP kapsamında taşınan suyla birlikte buna ihtiyaç azalacak ve insanlar yeraltı suyunu kullanmadıkça obruk oluşumunda bir azalma görülecektir. Kuraklığa karşı dayanıklı ürünler yetişebiliyor bu alanda. Mısır, ayçiçeği, patates gibi ürünler de yine Konya Ovası'nda yetişiyor arkadaşlar. E, tabii ürünler de, yani bunlar da birincidir ya da bunlar en çok orada yetişiyor gibi hepsi için algılanmasın. E, mesela mısır üretiminde son yıllarda birinci oldu. O da sulamayla birlikte yine. Ama ayçiçeği tarımında tabii birinci değil ama yetişiyor mu? Evet, yetişiyor. Mavi tünel e, dediğimiz bir tünel var burada, KOP kapsamında yapılmış. Göksu Nehri'nin suları ovaya hayat veriyor KOP kapsamında. O yüzden bu da doğru. Arazi toplulaştırma çalışmaları, çalışmaları ovadaki verimi düşürecektir. Şimdi devletin uygulamaya çalıştığı bir nokta bu. Arazi toplulaştırılması. Araziler miras yoluyla bölünen işte küçük kalmış, artık ekonomik değerini kaybetmiş arazileri bir ya da birkaç kişide birleştirmeye çalışıyoruz. Bu verimi arttırır, makine kullanımını arttırır, üretimi Arttırır. Yani bu iyi bir şeydir. O yüzden verimi düşürme gibi bir ihtimali söz konusu değildir. O yüzden doğru cevabımız beş. Yani E şıkkı oldu bu sorumuzda. Arazi toplulaştırması, üretimi, verimi, makineleşmeyi, teknolojik araç gereçlerin kullanımını arttıracaktır arkadaşlar. Çünkü küçük alanlarda makine kullanmak daha maliyetli olabiliyor ya da ona değmeyebiliyor. Ama bununla birlikte tabii birçok olumlu sonuç ortaya çıkıyor. Evet, üçüncü sorumuzda oluşumunda en önemli dış kuvvet akarsudur. Tarım ve hayvancılık faaliyetleri yürütülmektedir. İkinci jeolojik zamanda peneplenleşme sonucunda oluşan arazilerin daha sonraki dönemde toptan yükselmesiyle oluşmuştur. Şimdi yukarıda açıklaması verilen özelliği bizim bilmemiz gerekiyor. Ki bunun ne olduğunu ilk iki şıktan ayırt edemeyiz arkadaşlar. Çünkü platolarda da ovalarda da bu geçerli. Çünkü ovalar daha çok biriktirmeyle, platolar daha çok akarsu aşındırmasıyla oluşmuş bir nokta, bir şekil. O yüzden bu son öncülümüzü kullanmamız gerekiyor. Ki Türkiye daha önce ikinci zamanda toptan yükselme olmadan alçakta bulunan düzlüklerden oluşuyordu. Daha sonra peneplenleşme ile birlikte özellikle yükselme ile birlikte dikkate alınan bir nokta olmuştur. Tabi burada ovalar kısmında özellikle yüksekteki ovalar yine buna örnek veriliyor ama bizim şıklarımızda yüksekte, çok yüksekte bulunan bir ova söz konusu değil ya da oluşum itibariyle peneplenleşme sonucu oluşan ya da toptan yükselmeyle oluşan bir ova söz konusu değil. E, o yüzden işte Delta Ovası, Karstik Ova'yı eledim. Buzulların zaten alakası yok. Ki Cihanbeyli Platosu buna en iyi verilecek örneklerden birisidir. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. Evet, dördüncü sorumuzda yukarıda haritada taranarak verilen alanla ilgili hangisi söylenemez demiş. Şimdi bu alan dağlık engebeli bir yer. Tarımda makine kullanımı kolay değil, zordur arkadaşlar. O yüzden doğru. Gerçek alanla iz düşüm alan arasındaki fark fazladır. Çünkü bu alanda kısa mesafede yer şekilleri değişiyor. O yüzden doğru cevabımız B olarak çıktı. Tarım alanları parçalı ve dar bu alanda dağlık ve engebeli olduğu için. Tarımsal nüfus yoğunluğu tarım alanları dar olduğu için daha fazla çıkıyor ki tarımda uğraşanların sayısı da fazla. Kısa mesafede iklim değişikliği görülüyor çünkü kısa mesafede yer şekilleri değişiyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyledik bu sorumuzda. Evet, beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin jeolojik yapısına bağlı olarak ortaya çıkan durumlardan biri değildir? Şimdi jeo yer biliyorsunuz. Yer yapısıyla alakalı bir özellik değildir sorumuz. Akarsu rejimlerinin genelinin düzensiz olması arkadaşlar yağış rejimleriyle iklimle alakalıdır. Ki bunun jeolojik yapıyla, işte fay hatlarıyla, volkanizmayla bir alakası yoktur. Daha çok iklimle alakalı olduğu için doğru cevabımız A oldu. Türkiye'de sıcak su kaynakları neden fazla? Çünkü fay hatları fazla. Genç oluşumlu bir ülkeyiz jeolojik açıdan. O yüzden bu bir özellik taşıyor. Buna bağlı olarak gelişiyor. Kıvrım dağların geniş yer kaplaması yine jeolojik. Deprem riski yine fay hatları jeolojik. Ki volkanik arazilerin bulunması, volkanik dağların bulunması yine jeolojik yapısıyla alakalı özellikler arasında sayılabilir. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, Altıncı sorumuza geldik. Yukarıda Türkiye'nin mağaraları, mağaralarıyla ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Türkiye'nin ulusal mağara envanterine giren ilk volkanik kökenli mağarası Erzurum Narman yöresindedir demiş. Türkiye'de çözünebilir nitelikteki kayaçların çok geniş yer tutması mağara oluşumunu kolaylaştırmış. Karadeniz bölgesindeki önemli mağaralar arasında Tokat'ta Ballıca ve Gümüşhane Karaca mağaraları sayılabilir. Dim, Narlıkuyu, Zindan, Karaca gibi mağaralar e, turizme açık mağaralar içerisindedir. Özellikle Toros Dağları üzerinde mağara oluşumu daha fazladır. Hangisi yanlıştır demişti ki Türkiye'nin özellikle ulusal mağara envanterine giren ilk volkanik mağarası Erzurum Narman yöresinde değil arkadaşlar. O yüzden burada doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Ki Türkiye'nin özellikle ilk lav tüpü mağarası olarak dikkate alınan Hatay'ın Hassa yöresindeki Maldeliği lav tüpü mağarası bu envantere ilk alınan mağara ve bu mağaranın dışındakiler karstik oluşumlu ama bu özellik olarak baktığımızda lav tüpü yani volkanik oluşumlu bir mağarayı gösteriyor. Türkiye'nin en uzun mağarası Isparta'daki Pınargözü, en derin mağarası ise Mersin'deki Peynirli, Peynirlik Önü mağarası olarak dikkate alınmaktadır. Bu bilgileri de vermiş olalım. Evet, yedinci sorumuzda AFAD'ın elli yıllık verileri doğrultusunda hazırlanan verilere göre Türkiye'de yaşanan doğal afetlerin görülme sıklığı dikkate alındığında oranı en fazla olan doğal afet aşağıdakilerden hangisidir demiş. Direkt bilgi sorusu arkadaşlar ki doğru cevabımız heyelan. Ki bakın e, şurayı altını çizerek söylüyorum. Görülme sıklığı dikkate alındığında. Bu bizim için önemli. Çünkü şöyle bir tablo söz konusu. Görülme sıklığı, görülme oranı dikkate alındığında birinci heyelan. Ama e, özellikle afetzede sayısına göre, yıkıma göre baktığımızda depremin birinci sıraya yerleştiğini görüyoruz. Bize sorulan soru kısmı şuydu. Sol taraftaki grafikti. Türkiye'de heyelan, AFAD'ın verilerine göre son elli yıllık süreçte heyelan birinci sırada gelmektedir. Evet, sekizinci sorumuzda Konya çevresinde Nisan ayında etkili olan basınç merkezi ve yatay yöndeki hava hareketi gösterilmiş. Şimdi bu tür şekillerde arkadaşlar ki Türkiye'de sorulduğunda zaten aynı yönü verecektir. Ki ne çiziyor burada şeklimiz? S. S çizerse zaten kuzey yarımküreyi ifade ediyor. Nedir o S harfi? Şurada bu çizgileri gördük. S harfini ifade eden bir durum varsa kuzey yarımküreyi gösteriyor. Bunun yanında özellikle içe doğru olan oklar varsa şekilde ki çevreden merkeze doğru bir hareket olup merkezden yükselen bir hava söz konusu oluyor. Ki çevreden merkeze doğru ya da içe doğru oklar varsa biz bunu alçak basınç merkezi olarak dikkate alıyoruz. Eğer oklar dışa doğruysa ki bunun tam tersi bir durum oluşacaktır. Ki yükselme e, burada oldu. Bir diğeri alçalma. Merkezden çevreye doğru bir hareket olursa burada da yüksek basınç alanı oluyor. Şu an oklar içe doğru olduğu için ben alçak basınç alanı olduğunu görüyorum. Kuzey yarımkürede alçak basıncın oluştuğu bir durum söz konusu.
Buna göre Konya çevresinde Nisan ayında etkili olan bu basınç merkezinin özellikleri dikkate alınırsa Konya'da aşağıdaki durumlardan hangisi görülmez? Şimdi alçak basınçta arkadaşlar yükselici hava hareketi var. Ki alçak basınç dememizin sebebi zaten bu. Ne oluyor? Hava yükseldikçe yüzeye uyguladığı kuvvet azalıyor, basınç azalıyor. O yüzden yükselici hava hareketi etkili. Çevreden Konya'ya doğru bir hava akımı oluşmuş. Evet, çevreden merkeze bakın. Merkez kısmını dikkate aldık. Çevreden merkeze doğru bir hava akımı söz konusu. Hava açık ve güneşli. Ki alçak basınçta hava yükselir. Yükselen hava soğuyarak e, özellikle içindeki yağışı bırakır ki burada da yükselen havanın oluşturduğu konveksiyonel yağışlar var biliyorsunuz. Özellikle ilkbahar mevsiminde oluyor. Yani şu an bizim burada alçak basıncı, yükselen hava, yükselen havanın yağış getirme ihtimali olduğu için havanın açık olduğu değil, kapalı ve yağışlı olma ihtimali olduğunu söylüyoruz. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı. Etkili olan rüzgarlara sapmalar hareket yönünün sağına. Evet, kuzey yarımkürede ki bu S harfini çizmemizin sebebi oydu. Hareket yönünün, yani o okun geldiği kısma doğru duracaksınız. Oraya doğru bakıp sağa doğru sapmayı göstereceksiniz. Bakın hareket yönü burada önemli. Sağına doğru değil, hareket yönünün sağına doğru bir sapma gösteriyor özellik bakımından. Bağıl nem oranında artış görülmüştür. Evet, yağış e, artıyor arkadaşlar. Yağış varsa bir yerde bağıl nem yüzde yüzü bulup aşma durumu söz konusu. Ki bağıl nem yağışla doğru orantılıdır da diyebiliriz. Ki yağış varsa bağıl nem yükseliyor ya da daha fazla oluyor ki alçak basınçta bağıl nem oranında artış görülüyor. O yüzden bu soruda doğru cevabımız C şıkkı oldu. Evet, dokuzuncu sorumuzda Konya'da ilkbahar mevsiminde artan konveksiyonel yağışların Erzurum-Kars çevresinde yaz başlarında görülmesi hangisiyle açıklanabilir? Yani sorumuzda Konya'da ilkbaharda görülürken aynı yağış oluşum tipi Erzurum-Kars'ta yazın görülüyor. Bu farklılığın sebebi nedir? Ki bu farklılığın sebebi arkadaşlar ısınma farkı. Onun da sebebi yükselti ortalamaların farklı olmasıdır. Konya Erzurum Kars'a göre daha alçak olduğu için ilkbaharda ısınıyor. İlkbaharda yükselmeyle birlikte konveksiyonel yükselim yağışları oluşuyor. Erzurum Kars daha yüksek olduğu için özellikle orada ısınma gecikiyor. Isınma geciktiği için de bu yağışlar yaza doğru sarkıyor ve bu şekilde bu yağışları orada da görebiliyoruz. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı. onuncu sorumuza geldiğimizde balıkçılıkta yetiştiricilik üretiminin yüzde otuz üç nokta dördü iç sularda, yüzde altmış altı nokta altısı denizlerde gerçekleşmiş. Buna göre denizlerde yapılan yetiştiricilikte hangi il daha önemli bir yere sahiptir? Özellikle kültür balıkçılığı dediğimiz balıkçılıkta e, ki en fazla yapıldığı yer adına Muğla'yı dikkate almak mümkündür. Bu kısımda yetiştiricilikte yine dalyan dediğimiz bazı köyaltı yerleşimlerinde görmek mümkündü. Türkiye'de e, bu kısımda baktığımızda Muğla'nın özellikle güneybatı kıyılarının ön planda olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Yine haritamızda bakarsak Muğla'nın yüzde ellilik bir oranla birinci olduğunu görüyoruz. Bunun dışında İzmir'in ikinci sırada olduğunu görüyoruz. Üçüncü olarak Aydın dikkate alınabiliyor. Tabii bunun dışında Balıkesir, işte Samsun, Ordu, Trabzon, Antalya, Mersin gibi e, illeri de saymak mümkün ama yüzde ellilik bir oran tabii oldukça önemli bu sorumuz için. on birinci soruda bazı alanlar işaretlenmiş. Bu bazı alanlar dikkate alındığında iklim şartları uygun olduğu halde seyrek nüfuslanma söz konusu olmuş. Buna göre haritada verilen merkezlerin hangisi bu duruma örnek verilebilir? Yani ne olacak? İklim şartları uygun ama nüfusun seyrek olduğu bir yer arıyoruz. Bir, Doğu Karadeniz kıyıları iklim uygun, nüfus yoğun. Seyrek nüfuslu değil. İki, iklim uygun, nüfus yoğun. Üç, iklim uygun, nüfus yoğun. Dört, İzmir iklim uygun, nüfus yoğun. Ama beş, Menteşe kıyıları, Muğla kıyıları iklim uygun, Akdeniz iklimi ama nüfuslanma seyrek. Demek ki burada doğru cevabımız E şıkkı, yani beş numaralı merkez Muğla çevresi oldu. Tabii neden orası daha e, az nüfuslu, nüfusluydu? Yer şekilleri, ulaşımın gelişmemesi gibi faktörler. Evet, on ikinci sorumuzda ülkemizde iç ve dış göç olmak üzere hareketlilik yaşanıyor. Buna göre aşağıda göç ile ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır? Yurt dışından en fazla göç alan ilimiz İstanbul'dur. Türkiye'ye en fazla yirmi beş yirmi dokuz yaş grubundaki nüfus göç etmekte ki Türkiye'ye göç edenler de Türkiye'den göç edenler de bu yaş grubunu daha çok oluşturmaktadır. Miktar olarak en fazla göç veren il İstanbul'dur. Bu da doğru arkadaşlar. Birçok arkadaş bunu kabul etmese de veriler bunu gösteriyor. Doğu Karadeniz'de yapılan göçlerin en önemli nedeni tarımda makineleşme değildir. Çünkü tarımda makineleşme orada zordur. Tarımda makineleşmenin zor olması da dağlık engebeli gerçeklerin özellikle uygun olmayışıyla alakalıdır. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Göçte çekici faktörlerin başında daha iyi yaşam şartları tabii ki geliyor arkadaşlar. O yüzden doğru cevabın yine D olduğunu size hatırlatalım. Evet, on üçüncü soruda Türkiye'de bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çalışan nüfusun yaklaşık yüzde doksanı tarım sektöründe çalışıyor iken günümüzde bu oran yüzde yirmiye kadar düşmüş. Türkiye'deki bu durum tarımsal üretimin azaldığını, tarım alanlarının sanayi alanına dönüştürüldüğünü, tarım dışı sektörlerde çalışan oranın arttığını, hangileri örnek olarak verilebilir bu duruma? Şimdi tarımsal üretimin azaldığını biz çalışan nüfusa göre söyleyemeyiz. Çünkü makineleşme olup daha az kişi çalışıp daha fazla üretim olabilir. Tarımda tarım alanlarının sanayi alanına dönüştürüldüğü yukarıdaki durumdan zaten çıkarılamaz. Ama e, tarımda çalışanların oranı azal-, azalmışken tabii diğerlerinde bir artış söz konusu olacaktır. O yüzden yalnız üç, yani C şıkkı bu sorumuzda doğru cevabımız olacaktır.
Evet, on dördüncü sorumuzda bazı bilgiler verilmiş. Madeni bize soruyor. Rezerv bakımından en zengin, zengin yataklar Sivas ve Malatya illerinde bulunuyor. Divriği, Hasan Çelebi, Hekimhan yataklarının bulunduğu önemli merkezler. Diğer önemli yatakları Niğde, Bingöl ve Kesikköprü Ankara çevresinde bulunuyor. Bu maden Ereğli, Karabük ve İskenderun gibi alanlarda da yine işleniyor. Tabii özellikleri verilen madenimiz demir oluyor. Herhalde bu deneme içerisindeki en kolay sorulardan birisi diye tahmin ediyoruz. Evet, on beşinci soruda bazı sanayi kuruluşlarının dağılışı verilmiş. Nedir o sanayi kuruluşları? Et, ayçiçeği yağı, çay, şeker, zeytinyağı, mısır soya yağı, margarin gibi fabrikalar verilmiş. Bu sanayi tesislerinin dağılışı, ham madde yakınlık önemli bir etken olarak dikkate alınıyor ve buna göre hangisi söylenemez demiş. Et kombinelerinin tamamı ile şeker fabrikaları birbirine paraleldir. E şimdi bakıyorsunuz e, İzmir'de şeker fabrikası yok ama et kombinesi var. E o zaman bu durum kesinlikle yanlış. A şıkkında hemen doğru cevabı bulduk. Trakya'da ayçiçek üretimi yapılmakta. Evet, ham maddeye yakın. E demek ki orada e, bu üretim yapılıyor. Mısır ve soya yağı fabrikaları Akdeniz'in doğu kısmında. Evet, haritadan bunu da görebiliyorum. İç kesimlerde şeker pancarı tarımı kıyı kesimlere göre daha fazla gelişmiş. Evet, iç kısımlarda şeker ki ham maddeye yakın olmak zorunda. O olmazsa şeker pancarı, orada şeker fabrikası kurulmazdı. Şeker fabrikanın dağılışında ulaşım koşulları pek dikkate alınmamış. Evet, daha çok ham madde özellikleri dikkate alınmış. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Gördüğümüz yorumlama sorusu olmuş bu sorumuzda. Evet, doğru cevabımızın orada da A şıkkı olduğunu söyledik. on altı. Bir ülkenin idari sınırları dahilinde bulunan fakat gümrük sahası dışında bırakılan, ülkenin diğer kesimlerinden farklı olarak ihracat artışına yönelik bir takım ekonomik ayrıcalıkların tanındığı bölgelere serbest bölge ya da serbest ticaret bölgesi diyoruz. Buna göre ülkemizde serbest bölgelerin kuruluş, kuruluş amaçları arasında işletmeleri ihracata ki daha çok ihracata yöneliktir. Uluslararası ticareti gelişimini desteklemek kesinlikle var. Ülkeye yapılacak olan yabancı yatırım, teknolojik girişleri teşvik etmek, bunları daha da özendirmek var arkadaşlar. O yüzden hepsini dikkate aldık söylenebilir dediği için E şıkkı doğru cevabımız oldu. Evet, on yedinci sorumuz bir bilgi sorusu. Dini turizm, dini açıdan kutsal sayılan mekanların gezilip görülmesi için oluşturulan bir turizm çeşidi. Türkiye'de inanç turizm projesi ile üç semavi dinin Müslümanlık, Hristiyanlık, Musevilik günümüzde kadar ulaşan önemli ziyaret merkezlerini çevre düzenlemesi, aydınlatma, ulaşım ve benzeri açılardan dikkat alarak iyileştirme ve tanıtımını yaparak ziyaretçilerin sayısını arttırmayı hedefliyor. Bu proje kapsamında Dışişleri Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığımızda ilgili kurum ve kuruluşlarda e, yine temsilciden oluşan bir komite kurulmuş. Bu komite yukarıda belirtilen hususları dikkate alarak Hristiyanlık açısından önemli olan dokuz adet merkez belirlemiş. Buna göre aşağıdaki alanlardan hangisi e, bu dokuz merkez arasında değil? Şimdi burada Bursa'da var, Hatay'da var, İzmir'de var, Antalya'da var ama Afyon'da böyle bir merkez yok arkadaşlar. O yüzden burada doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyledik. Peki bu merkezler neler?
Hatay'da Saint Pierre ki kilise anlamında Anadolu'daki ilk kiliseler arasında ilk kilise hatta. Mersin'de Saint Paul, İzmir Selçuk'ta Meryem Ana, Antalya Demre'de Nikola ki Noel Baba Kilisesi, Bursa İznik'te Ayasofya, Manisa Sart, Sart Sinagogu, Sart biliyorsunuz Kral Yolu'nun bittiği yer. Manisa Alaşehir, Alaşehir Kilisesi, Akhisar Kilisesi Akhisar'da, Isparta Yalvaç'ta Pisidia Antik Kenti, Nevşehir Derinkuyu'da Ortodoks Kilisesi, Denizli Pamukkale'de Laodikya Antik Kenti gibi alanlarda bu merkezler söz konusu olmuştur. Evet, on sekizinci sorumuzda lignit kömürü çıkarımı, termik enerji santrali, zeytin tarımı, uranyum rezervleri. Bu özelliklerin tümünün olduğu merkezi arıyoruz. Şimdi burada baktığımızda üç numaralı alanda lignit çıkarımı önemli değil. Yani zeytin tarımı olabiliyor. Uranyum yatakları da zengin değil. Ki bir kısmında beş kısmında eledim. Şimdi dörtte baktığımda lignit var o çevrede. E, uranyum da var ki Yozgat önemli bir merkez bu çevrede. Ama zeytin tarımı yok. O yüzden Manisa'yı iki numarayla gösterdiğimiz Manisa'yı doğru cevap olarak alıyoruz ki uranyum rezervlerinde Manisa ve Yozgat önemlidir. Soma lignit kısmında önemlidir. Orada da termik santrali var. Bunun yanında baktığımızda zeytin tarımı da Manisa ki Türkiye üretiminde oldukça önemli bir ildir. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir denemenin daha sonuna geldik. İnşallah sizin için faydalı oluyordur. Görüşlerinizi bekliyoruz. Yine videonun başında hatırlattığım gibi abone olursanız arkadaşlar bildirimler size gelecektir. O yönden de sizin için yine iyi olacaktır. Bizim açımızdan neden iyi oluyor? Biz daha çok kişiye ulaşıyoruz. Hani burada faydalı olmak amacımız, yaptığımız çalışmaları görüyorsunuz. Bunların da takdiri için lütfen sizden abone olmanızı istiyoruz. İyi çalışmalar diliyorum.